Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni videolarımızı, yepyeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin olağanüstü en güzel görüntülerini, en romantik paylaşımlarını ve en muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.